Günaydın usta. Saat kaçta gidiyorsun lan? Ee, saate hiç bakmadım ki. Geç lan üstünü değiştir. Hadi. Usta üstümü tamamlandı. Tamam. Şimdi ne yapacak? Şimdi ne yapacaksın? Tabii ki arabayla çalışacağım. Çalışacağım yani. Tamirhane mi burası? Aynen öyle. Doğru cevap. Hadi. Yallah. Doğru işine. Yürü. Abi şu kuruyor beş dakika. Hadi. Hadi. Abi çabuk. Durma çabuk. Yeter ya yeter. Zıpla çık gel ya. Hadi.
Selamünaleyküm baba. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Niye çalışmıyorsun? Otur lan da gelin mi kardeş burada? Kalk git, kalk git şurada toplara hadi. Boşta durma, çalış. Hadi. Zaten okumuyor, ne yapıyor? Okumazsa da çalışmaksın. Ya babamın yanında oturup hadi. Of. Kolay gelsin. Nasılsın baba? Sağ olasın. Sağlık rahatlık olsun. Sağ olasın, ne yapalım? Babam gücün lira beş yirmi beş lira yirmi beş lira yapmazsa yani bana bir gün beş gün ver. Çünkü oturuyorum yani işini yapamazsın lazım. Olmaz böyle, okula gitmiyorlar, bir şey yapmıyorlar. Aldığı paranın en son görünümde çalışıyor muydun? Dedik, demek ki o da yorulmuş. Veya güneşi altında şey olsun. Bankasıları onu halletse bize. Yani bugünlük böyle yap. Bundan, bundan sonra uy uyuşmaz lazım. Yoksa olmaz böyle. Değil mi? Aynen öyle. Biz geliriniz gibi hep oturuyoruz böyle yani. Bunu yani haberden kazandık para hak değildir. Bir de zaten yani okumuyor da. Geliyor burada sürekli oturuyor. Kanıtıyor yani ya. Olmaz böyle. Buna bence baba beş lira ver anca. Gün gele anca beş lira kıratık yani. Böyle bir şey mi olur ya? Böyle bir şey yok ya. Buraya gelip yirmi beş lira gelip bunu hak, hak etmiyor. Çağır çıkardı değiştir değiştiririm yani. Başka çıkar alırım. Olmaz böyle. Hallederim ben. Ona görüşürüm. Akşam on, onu güzel bir ele aldım mı? Gör o. Görür o. En doğrusunu yaparsın. En doğrusunu yaparsın baba.
Tamam oldu. Ben onu hallederim. Ben Rus ya. Ya git babamın yanına hadi. Çalışmıyor, bir şey yapmıyor. Of. Bitti mi işin? Bitti usta. Topladım ben. Topladım usta. Sen niye adam akıllı çalışmıyorsun lan? Görelim yerini mi? Görelim mi seni yani ya? Yap Yapam usta. Evler kardeşlerim iki gün aç aç. Yalan söylüyorsun. Git. Lan git. Buraya. Hele. İki de mi? Bunu söylüyorsun. Düzgün akıllı adama akıllı çalışmıyorsun lan. Usta benim veremem bu kadar değil. yirmi beş liradı. Lan bir adam akıllı çalışmıyorsun. Bir şey de mi yapmıyorsun lan? Laf mı yatıyorsun? Çık dışarı hadi. Anlattım bu dünya. yirmi beş alacağım on lira verdi. Allah seni patron, patron yap, yapmasın. Böyle gerizekalı mı olur lan? Böyle gerizekalı insanlar mı olur lan? Burası derslik ya. Böyle bir şey mi olur ya?
Oo abi. Hoş geldin. Ne aldın abi? Ne aldım? Sizleri, size bunu aldım. Abi ayar oturdu yiyelim. Hadi oturdu yiyelim. Of. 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 Aç, açın yiyelim. Cips aldım. Bir de dondurma aldım size. Evet yiyoruz. Yedim hadi. Bisküvi de aldım sizin için. Kek de getirdim. Hadi yiyin şunları. Mesela okul nasıl gidiyor? İyi ders çalışıyorum. Sizde ne var çocuklar? Dışarı çıkıyoruz. Hiç kimse bizimle oynamıyor. Biz de oynamıyor ya. Deniz sen her zamanki gibi ekmek yiyoruz. Al şunu köşeye koy. Bunlar ne? Yarın sabah kahvaltıdakileri yemek için. Abi kardeşlerimiz ne zaman okula yazacağız? Annemiz babamız yok ki. Abi ben okumuyorum, bırakmıyorum. Hayır. Sisi, sisi okumuyor. İşi yok.